Burak, gördün mü?
Kocaman her yere yangın gitmiş. Şu taraflara bile gitmiş.
Evet oğlum, yangın çıkmış, fabrika yanıyor.
Evet.
Gördün mü? Kocaman yangın hem de.
Şuraya falan da geliyormuş. Orada kocamanlar var.
Evet.
Ama ama birisi bir yer, bir yer açılmış olabilir değil mi? Anne.
Çok kocaman Burak.
Evet. İtfaiyeler inşallah burayı söndürür değil mi?
Evet oğlum.
Buraya çıkıp buraya da çıkar, buraya da çıkar.
Peki neden olmuş acaba?
Orada yanardağ var.
Yanardağ değil o.
Ne?
Yangın.
Hayır.